Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Evil Nun'ın The Broken Mask versiyonuna devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar alarmsız kaçış yöntemini göstereceğim size. Biliyorsunuz ana kapıdan kaçtığımızda her yerde alarm çalıyordu ve tüm okul ayağa kalkıyordu. Evinden geliyordu, bizi yakalamaya çalışıyordu. Bugün o alarma yakalanmadan kaçmaya çalışacağız. Onun da bir başarımı varmış. O başarımı da almaya çalışacağız. Hemen play tuşuna basarak devam edelim. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yine yeni bir güncelleme geldi. Bu güncellemeyle beraber bir sürü hata düzeltildi ve her hafta güncelleme yayınlayacaklarını söylediler. Çamaşır arabasıyla kaçış sahnesinde bir küçük ufak değişiklikler var arkadaşlar. Bunlardan biri işte arabaya bindikten sonra kaçtığımız gösterilen sahnelerde bir değişiklikler eklenmiş. Onları da sonraki zamanlarda size göstereceğim. Çok hani göstermelik bir şey yok aslında, onu da söyleyeyim. Bu oyunun daha fazla sonunu kanalımda görmek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyoruz. Buraya geçen bölümde bakmıştık. Hatırlarsınız. Burada test odası var. Buraya girdiğinizde bizi test odasına ışınlıyor. Ve size buraya göstermeyi <laughs> unutmuşum. Burada da arkadaşlar daha şu an giriş yapamıyoruz. Telefon versiyondaki videolarımı izlediyseniz arkadaşlar burada bir maske oluşturacağız. Maske parçalarını bulup burada hepsini burada birleştireceğiz. Onun odası ama daha gelmemiş güncelleme arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Aa, bir dakika, buraya başka bir oda daha gelmiş. Bu ne lan? Aa, gizli kapı. Evet, burası yeni bir görev gelecekmiş arkadaşlar. Bununla alakalı. Certain görevini ilk önce yapmalısın diyor. Burası mobilden de daha farklı bir yer. Burası yeni güncellemeyle gelmiş olabilir ya da daha da vardı, ben görmemiş de olabilirim. Tamam, buraya da gördük.
Don't think I haven't heard that.
Şimdi alarm sorunu yapmamız için arkadaşlar klasik ana kapı kaçışını yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de klasik sigortaları bulmamız lazım şimdi arkadaşlar. Beni gördü. Beni gördü de. Bir saniye. Aha, geliyor lan. Dur kanka. Dur dur dur, dur daha gelme dur. Dur, benim bir işim var. Yukarı çıkmalıyım. Sigorta açık mı kapalı mı? Şimdi biz oyunu devam et dedik. Bakayım. Ha, bir tane eksiğimiz var. Eksi tamamlamamız lazım. Eksik parça yüzde doksan. Şu odada çıkıyor.
Ah, next time I'll teach you how to be good.
Burada çıkıyor genelde. Aha burada. Tamam, bulduk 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 bulduk. Rahibe yakalanmadan hemen yerleştirelim. Aman diyeyim. Bu bir. Çalıştır. Tamam. Bunu yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen şu kapıyı açalım. Öbür noktaya gideceğiz. Süpürge bulacağız. Hemen birazcık kapı ses çıkarmış olabilir. Şimdi hızlıca arkadaşlar. Aa bak burada farklı kapılar da var. La bro, ben buralara hiç gelmedim. Ben buraları incelememişim. Böyle değişik değişik kapılar gelmiş. No no no.
Build houses and live in them. Plant gardens and eat their fruit.
Ne diyor lan? Bir şeyi inşaat etmemi istedi ve bir şeye ekmemi istedi orada. Fark ettiniz mi? Neyse. Ben oraları sonra bakacağım. Bunlar yeni mi gelmiş yoksa var mıydı? Allah Allah. Tamam. Şimdi süpürgeyi bulmam lazım. Her yere süpürge, süpürge, süpürge. Direkt şu odaya bakacağım. Genelde bu odada çıkıyor. Çıkmama ihtimali de var. Aa evet burada. Süpürgeyi elimize aldık. Şimdi yapacağımız işlem birazcık zor çünkü bug'la yapılıyor. La oğlum nereye düştü? Region class. Oo, bu arada etrafı iyice bakmamışız. Yeni fark ettim bu durumu. Rabe geliyor. Ben bir saklanayım. Şimdi gelecek, ben yukarıdan levyeyi alacağım. Anahtarı alacağız. Anahtarı açacağız. Daha sonra başka bir şey yapacağız. Orada bir ip var arkadaşlar.
I have a surprise for you.
O ipi atlatmak için bir şey yapacağız.
I'll wait here for a moment.
Lan yeni mi geliyor? Bu sesi duyabiliyor mu? Bu kapı açması seslerini falan. Sanki duyabiliyor gibi he. Geliyor mu lan? Ben neyse yapıyorum şu anda işlemi. Vur abim. Wow. Bu sesi duydu, bu sesi duydu.
Stop making noises.
Bu sesleri kesinlikle duydu bu arada. Tamam, Rabe tekrar geliyor. Etrafa bir bakacak. Şöyle bak bakalım. Aferin sana. Hadi bakayım. Hadi evine. Hadi git artık. Lütfen git. E bu da sabaha kadar bekleyecek. E bekleyelim. İşimiz yok zaten. Tamam gitti.
Crowbar'ı alalım. Aa, bu ne lan? Oyuncak tren. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına.
What?
What what what?
That crowbar is dangerous. Don't play with it.
Kaçın! Rabe'den kaçın. Evet. Buradan kaçıyoruz arkadaşlar artık. Şimdi buradan değil, buradan değil, buradan değil. Öbür çıkıştan çıkmamız lazım. Aa, burası kilitli. Aa, cam falan var. Oğlum burada ne kadar gizli, gizemli şeyler var. Burayı biliyoruz zaten. Ressam odası. Study class. Oo, yeni odacıklar. Burası kapalı. Burada kapalı. Tamam. Burası bizim şey kapımız. Aa, bu da kapalı. Burada kapalı. Ne kadar çok kapı var. Müzik yeri ama buraya hiçbir şey yapmamışlar. Tamam. Burayı biliyoruz zaten. Bazen süpürge burada da çıkabiliyor. Biz buradan çıkalım. Tamam. Şimdi yüksekten bu kutuyu bırakacağız arkadaşlar. Bodrum katına gideceğiz daha sonrasında. Oyunda atlama yok. Zıplama olsa aslında çok güzel şeyler yapılacak. Ama yok. Rabe beni gördü. Nasıl gördü hiçbir fikrim yok.
What was that?
Kırdık. Şuradan minnoş minnoş aşağı inelim. Oba. Tamam. Şimdi Bodrum'a gideceğiz. Bodrum'dan anahtarımızı alacağız. Daha sonra
Stop running now!
gidemiyoruz. Bu arada sonraki bölümde en zor modda oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım Rabe zor modda nasıl? Onun denemesini sonraki bölüme saklıyorum. Ve devamının daha hızlı gelmesini istiyorsanız Evil Nun videolarının arkadaşlar like bırakmayı unutmayın.
Let's pray together. Come with me.
beş bin like'ı geçer geçmez yeni bölüm gelecektir. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Evet. Tamam, iyi atlattık. Şimdi Bodrum'a inebiliriz. Bodrum'a in. Anahtarı al. Anahtarı aldık. İş bitti mi? Bitmedi. Sırada alarmı atlatmak kaldı.
Görmedi beni. Öbür tarafa gitti şansıma. Şimdi burası tuvalet. Tuvaletten bir şey bulmamız lazım. Kaygan zemin diye bir uyarı olurdu ya arkadaşlar. Kaçmak için onu kullanacağız. Şimdi bakın kapıyı açtığımızda bize burada bir alarm kablosu karşılıyor. Eğer biz buradan geçtiğimizde bu alarm tetikleniyor. Şimdi bunu atlatmanın bazı yolları var. Oo, bunun, bunun burada ne işi var lan? Bir şey diyeceğim. Birden fazla mı süpürge var? Yo. Olmaması lazım aslında. Ama olabilir. Abi çok yakında. Şimdi tuvalet bulmamız lazım. Birinci tuvaleti bulduk ama yanlış tuvaleti bulduk. Bakmadım, o da var mı? Olması lazım. Heh, tamam. Şimdi buna, bunu kullanacağız arkadaşlar. Yani normalde oyunda e, bunu düşünen biri çıkar diye de bir de şey koymuşlar. Enteresan bir şekilde. Başarım koymuşlar. Şimdi bunu buraya bırakacağız. Ama dediğim gibi bunu ayarlamak biraz zor. Zor. Aa, zor değil. Bunu güncellemeyle düzeltmişler. Aynen.
Trying to escape through the front door.
Şimdi şöyle bir problemimiz var.
I'm sorry, but it won't happen.
Ne diyeceksiniz, problemin ne olduğunu soracaksınız. Şimdi oyuna yeni bir güncelleme geldi ya. E, güncellemede bazı hataların e, fixlendiği yazıyordu. E, o hatalardan biri galiba buydu. Ve bunu fixlemişler. Sanırsam.
Stop breaking my school.
Bize başka bir şey lazım. Üstüne çıkabileceğimiz ne olabilir ki? Abi gerçekten bunu düzeltmişler ya. İçinden geçiyor. Bu karakterin bunun içinden geçmemesi lazım. Ama oyuna şey de getirmediniz ki. Makas bilmem ne de yok. Bak şöyle. La oğlum süpürge uçtu gitti. Bunun üst-, bak bunun üstünden de geçemiyoruz. Hmm. Bu iş iyi olmadı arkadaşlar. Şimdi biz o başarımı başka hangi yolla alabiliriz? Onu düşünüyorum.
I don't have time for this.
Başka ne yol olabilir?
Pray in your room or die!
Oranın geçmenin bir yolunu bulmamız lazım. Ama diyeceksiniz yok. Bir yapabilsem, bir araştırabilsem etraf.
Ah, I'll find you sooner or later.
Aha. Arkadaşlar. Benim düşündüğümü düşündünüz mü? Tabii ki de hemen düşündünüz.
Aa, kitap. Aa, buraya kitap koyacağız. Bu yeni mi gelmiş ya? Kitabı nereden bulacağım? Bu da ayrı bir konu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Bu topu oraya kadar sürükleyebilirsem üstüne çıkıp yine kaçabiliriz. Bakalım. Heh.
I wouldn't go there if I were you.
Ulan ödümü kopardın. Evet. Şimdi bunun üstüne çıkabilmenin başka... Bunun üstüne nasıl çıkabilirim? Şimdi bunu bulmamız lazım. Bunun üstüne çıkmanın bir yolunu bulmalıyız. Şimdi top bu. Ya bildiğiniz şu an araştırmamız devam ediyor arkadaşlar. Kapıdan kaçmanın yollarını arıyoruz. Tabii ki de ses çıkarmadan. Şimdi bu öyle bir yol var mı yok mu bilmiyorum. Sizin yorumlarda eğer bir bilginiz varsa yorumlara bekliyor olacağım arkadaşlar. Belki gördüğünüz bazı yerlerde vardır. Yeni versiyonda tabii ki de. Eski versiyondakini biliyoruz. Eski versiyondaki artık çalışmıyor. Ee, bize yeni versiyondaki kaçış gerekiyor. Onun için üstüne çıkacağımız bir şey lazım ama yok abi ya. Ne olabilir ki? Yok. Eşya da yok ki almalık. Oyunda zaten zıplama yok. Crowbar'la etkileşime giremem diye düşünüyorum. Dur bakayım. Evet, bundan da içinden geçiyoruz. Tüm, neredeyse tüm eşyaların içinden geçiyoruz.
Lord, please help me with this disrespectful child!
Yani çalışmıyor. Hmm. Şimdi başlangıç noktasına dönelim. Başlangıç noktasında belki bir şey bulabiliriz diyeceğim de yok ki. Allah Allah. Bu arada daha deminki gördüğüm yer burası. Sanırsam biz buraya bir şey inşa edeceğiz arkadaşlar. Ve daha sonra buraya bir şey ekeceğiz. Çünkü öyle bir şey çıktı daha buraya ben ilk girdiğimde. Bir yazı çıktı.
Lord, help me recover this lost soul.
Bura açılmıyor. Rahibe hala peşimde. Yok abi. Aa. Burası birazcık daha geliştirilmiş. Bak burası da açılacak yakında. Yakın bir süreçte o taraf da açılacak da. Burada bir oda var. Ne işe yarıyor bilmiyoruz. Bu evde üstüne basabileceğim bir şey yok mu? Kocaman bir evde bir eşya yok mu ya? Gerçekten. Figürler var. Figürler. Ee, Bana yardımcı olabilir mi? Merak ediyorum.
How many times do I have to hit you with my hammer?
Yardımcı olamaz çünkü onları yere düşürdüğümüzde direkt kırılıyor.
Where does it come from?
Öyle bir sıkıntımız var. Evet. Yani başka bir yolu yok. Ne oluyor lan? Araba geldi bu arada da. O zaman bug yapıp bir şekilde geçmemiz lazım. Bu kürenin de. Lan. Lan küre. Lan küre ses çıkardı, ben yapmadım. Küre yaptı.
This part of the school is not for you!
K- küre yaptı lan.
Keep writing on the board if you don't want to get hammered!
Aa, küreyle vurdu. Küre yaptı küre, ben yap. Küre küre. Küre kürenin suçu olması lazım. Bir yol bir yol var ama tam olarak ne? Onu bile bulamadım. Yorumları bekliyor olacağım. Yardımlarınız varsa arkadaşlar. Başarım alıyorsunuz sadece. Sadece oradaki kırmızı alarmlar çalmıyor. Yine Rabe gelip bakıyormuş. E, bu şekildeydi. Buradaki birçok başarım var. Bunların hepsini yapmaya çalışacağım. O oyunu beş dakikanın beş dakikadan az sürede bitirme speedrun'ı görevi var. Bunların hepsini yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden beş bin like bekliyorum. beş bin like gelirse oyunumuza kaldığımız yerden devam etmiş olacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.
It's running.